If you want the best of art, you just gotta see the good in me.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben TOCAA Cookies. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki yüz abone olduk. Hatta bugün yüz altı olduk. Onun için e, biliyorsunuz ki parti yapmıştım. Yani buluşma yapmıştım. Pardon. Reklam geldi. Buluşma yapmıştım. Onun part ikisini çekiyorum. Biliyorum hiç kimse part ikisinin geleceğini bilmiyordu. Ama gelecek, geldi daha doğrusu gelecek. Ee, şimdi size mekanımızı göstereyim. Tabii ki bu kadar da kalmıyor. Kıyafetimi de göstereyim. Arkadaşlar kıyafetin ayakkabılarına takılmayın. Ben bu elbiseyi çok sevdim. Ama kıyafetini sevmedim. Yani ayakkabısını sevmedim. O yüzden başka da elbise bulamadım. Elbise giymek istiyordum. Böyle kaldım arkadaşlar. Ayakkabıya kusura bakmayın. Ee, şimdi içeri geçelim. Evet, mekanımız böyle bir yer. Bence bayağı büyük oldu yani. E, çünkü bu evi seçtim. Bu evde de burası bayağı büyüktü. Tam da işime yaradı. Çünkü çok kalabalığız. E, partim arkadaşlar. Benle birlikte on kişiyiz herhalde ya da on bir de olabilir. on tane sandalye koydum. Burada iki tane daha böyle yer var. Belki kankalarım yanıma oturur diye yaptım. Ya da belki sürpriz bir konuğumuz olur diye. E, burada televizyonlarımız var. Hepsi de aynı şeyi veriyor. Biraz geride olsa da. Ee, evet. Ee, sonra burada işte e, parti düdükleri, parti şeyleri, havai fişekler falan. Burada parti balonlarımız var. Bunları da koymak istedim. Tatlı durdular. Burada şöyle ışık şeyi var. Burada pastam var. Ee, pembe bir şekilde bence kombinimle uydu. Yani benim kıyafetimle. Bugün morları büründüm. Burada da arkadaşlar e, bir tane böyle şey var. Puf var. Bu aslında birisinin hediyesi. Bunu önceden gönderdi. O yüzden buraya koydum. Çünkü paket yap yaptıramamış. Çok büyükmüş. Bana e, internetten getir... E, internetten diyorum ya. E, arkadaşlar posta olarak e, bana sipariş etti. Buraya geldi. Bana şey yaptı yani. Getirdi daha doğrusu. Çünkü e, ancak postayla getirebilirmişti. Zaten bayağı ağır zaten bu bir puf. Ee, sonra buraya, bu arada arkadaşlar bunu Toka'nın balı getirdi. Neyse. Sonra da arkadaşlar buraya geldiğimizde ise burada gördüğünüz gibi içeceklerimiz var. Robo Cafe ile anlaşma yaptık. Bir iş yaptık daha doğrusu. Birlikte bir çalışma. E, bunlar bedavaya geldi yani sizin anlayacağınız.
Ee, burada da bizim kendimiz parayla satın aldığımız yiyecekler, atıştırmalıklar var. Altta da böyle şeyler dizdim. Buraya size çekindiğimiz fotoğrafları asacağım. Her birinizle bir tane bir kere çekineceğim. Burada da puflarımız var. Burada yiyeceğiz. Burası ise buraya aslında göstermeye gerek yok. Burası eşyalara getirdiğimiz kolilerle kaplı. Yani bavullar, koliler falan, depo. O zaman ilk kişi kim gelecek acaba? Bu arada saat kaç hemen söyleyeyim. Şöyle bırakayım. Saat arkadaşlar şu anda on iki buçuk, e, şey on iki buçukta başlayacak dedim ama hiç kimse daha gelmedi. Gelirler diye düşünüyordum. İlk önce kankalarım diye gelir diye düşünüyorum. Çünkü yardım etmek amaçlı ama aslında her şeyi yaptırdım. Neyse bakalım ilk kim gelecek. Çok merak ediyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, o zaman size alalım. Bir kapıya bakalım isterseniz. Ah, birisi geldi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ay ilk önce arkadaşlar Zeynep'le oyun, yani Zeynep'le Elif gelmiş. Gerçekten ilk önce kankalarım gelir diye bekliyorum. Zaten siz kankasınız ama.
Türkiye'deki en büyük Toca kanalı, gel otur. Ya öyle deme bana. Tamam dur. Evet. Ee, gördüğünüz gibi bütün misafirlerimiz, bu arada biraz açılın kızlar. Yani yüzlerinizi göremiyoruz. Ee, evet gördüğünüz gibi neredeyse herkes geldi. Bakayım sayayım. Evet dokuz kişi herkes gelmiş arkadaşlar. Benimle birlikte on kişi oluyor. Ee, zaten. Ee, bu arada bu arada Özgü diğer partiye katılamadı. E, çünkü ben de geleceğim dememişti. O yüzden şimdi onu da ekledim. Bu arada Toca eğlencesi falan da ekleyecektim de arkadaşlar ben fazla karakter ekleyemiyorum. Şöyle söyleyeyim. Hani ben hileli yüklüyorum. otuz tane karakter yapabiliyorum ya. Arkadaşlar ben bunun on bir ya da on iki tane falan yapınca e, mesela mesela arkadaşlar on dördüncü de çıkmıyor yani on dördüncü kişi gelmiyor. O yüzden ben oyunu riske atmak istemedim. Zaten e, hep Umut güncelleme geçince güncelleyeceğim ama bu e, her burayı yapmıştım. Buralar silinmesin diye. E, yapmak istemedim çünkü şey oluyordu. O yüzden özür dilerim. Artık başka partilere diyorum. Çünkü çok kişi yapamıyorum. Oyun bozuluyor. Ben de öyle oluyor yani. Sizde öyle oluyor mu bilmiyorum. Evet o zaman ne yapalım ilk önce? Bence hediyeleri açalım. Hayır, pastayı üfle. Bence de pastayı üfle kanka. Tamam o zaman pastayı üfleyeyim. Aynen pasta pastayı üfle. Dilek tutmayı unutma. Tamam tutacağım. Ay bir dakika, pasta yeniden fırladı. Tutacağım o zaman. Yay! Teşekkür ederim herkese. Hadi gelin hemencik bir havai fişek de patlatalım şuradan. Gelin. Yay! Ya bizi de bekleyin. Gelin kankişler, gelin gelin gelin. Ben şuraya oturayım. Rahatını da hiç bozmuyorsun <laughs> Toca Milkshake. Bu arada Toca Macerası diye demiş olabilirim. Karıştırıyorum. Adını değiştirdiği için. Yay! Hadi şu konfetileri de patlatalım lütfen. Ben patlatabilir miyim? Tamam. Kanka bir tane de ben patlatayım. Tamam kanka. Ya kanka ben senin kankanım. Tamam kanka. Aa. Ben şuraya oturayım bari. Ben patla patlattım. Dur kanka ben patlatayım. Ee, kanka sana patlatacağız. Gel bizim ortamıza. Hayır teşekkür ederim ya. Ben şımardı bak.
Aa, boğuluyorum tamam. Bir tane daha konfeti vardı. Onu kim aldı ya? Kim aldı acaba? Her şey karıştı. Aa, ben almışım. Ya kanka hediyen için çok teşekkür ederim. Önemli değil. Evet arkadaşlar ben videoyu kaydetmeyi unutmuşum. Ee, şey Zeynep'in hediyesini açtım. Gerçekten çok güzel bir şeyler yaklaşıyor. Bence çok iyi düşünmüşsün. Önemli değil. Ben çok beğendim. Onun için kesinlikle bayıldım sana ben. Evet nefret çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim kanki. Önemli değil. Evet sıradaki hediye. Aa gördüm. Peki arkadaşlar. Hemen bakalım arkadaşlar. Aa Özgü çok teşekkür ederim. Ya önemli değil. Ben de çok sevindim. Ya gerçekten çok tatlı bir olur. Çok teşekkür ederim. Ben gözlük alamamıştım. Biliyorsunuz ki yeni ev için bir aydır yemek yemiyordum. Neyse teşekkür ederim. Yastık da çok tatlı. Yatağıma koyacağım kesinlikle. Ya önemli değil. Çok teşekkür ederim ben de. Tercih için. Önemli değil. Kanka sıra bende. Şöyle tamam yani sakin diyebilirsin. Tamam tek tek açayım o zaman sen açayım. Kanka bu ne şimdi ya? Şu an doğum günü partisinde kanka ben mi dedim aşk olsun. Ya bence de yani e, bu şey yani pul yani şimdi ikinci hediye yapalım. Tövbe estağfurullah. Sen partisini sen mi aldın yoksa? Evet kanka. Allah'ım neyse teşekkür ederim yine de. Yani düşündüğün için. Düşündüğün için ya. Öyle siz o yüzden mi geldi? Bak berbat ederim kanka. Geç otur bekle ama ben. Ben hediyemi vereyim kanka. Tamam kanka. Ah. Kanka bakım setimi. Çok teşekkür ederim. Önemli değil kanka. Baktım ki kurutma makinen yok. Ay evet kurutma makine alamamıştım. Çok masraf yapmıştım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İçinde bir tane ee, şöyle buna ne deniyordu ya? Bir tane şöyle parfüm var. E, kurutma makinesi var, tarak var ve saç düzleştiricisi ve saç kıvır yani eksilme yapıyor. Saç kıvırtıcı var. Ne oluyor be?
Evet o zaman teşekkür ederim. Bir sonrakiye devam edelim. Tamam. Ben geçebilir miyim? Tabii ki. Hah. Bakalım bana ne almış? Aa slime mı? Çok teşekkür ederim. Slime'ım yoktu. Önemli değil. Çok güzel gitti. Ben de sana alayım zaten. Çok teşekkür ederim. Sonraki. Ay. Nasıl bir çok şimdi? Birazcık da şarkı şey yaptım. Ben geçeyim kanka. Tamam kanka. Hı? Ah. Ah, kar küresi çok tatlı. Evet, içinde yıldız var. Çok teşekkür ederim. Bayıldım kanka, evime koyacağım. Başka hediye vermem kaldı mı? Ben vermedim ama. Tamam gel bakalım Elif. Bakalım Rabia acaba ne almış? Aa Elif bu çok güzel. Evet kanka beraber aldım. Gerçekten çok beğendim. Kanka bak. Çok zevkli. Çok tatlı değil mi? Teşekkür ederim. Evime koyacağım kanka. Önemli değil. Başka birisi kaldı mı? Ben kaldım. Tamam. Berfin'in aldığına bakalım. Ay. Aa Berfin'in çanta almış. Evet. Kanka bunu gösteriyorum. Bunu gösteriyorum. Çok teşekkür ederim. Hadi inşallah. Başka vermeyen kaldı mı? Kanka ben vermedim. Tamam. Ay. Etraf çok karıştı. Aa çok çok teşekkür ederim. Bunu ne kadar tatlı almışsın. Evet çok tatlıydı kurbağa e, şeyleri de var. Ayakkabıları da var. Böyle kıvır kıvır. Ay, çok tatlıymış gerçekten. Kesinlikle kullanacağım. Teşekkür ederim. Değil. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim partimiz bu kadardı. Ee, yani hediye açma falan. Şimdi yemek kısmına geçeceğiz.
E, yemeklerimizi yiyip gelelim. Evet arkadaşlar, biz burada birazcık eğleniyoruz gördüğünüz gibi biraz dans ediyoruz. Ee, neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese geldiğiniz için teşekkür ederim. Kanka ne yapıyorsun ya? Benim pastamdı. Ya öf ya.